Yara izi, karnı yara izi, göğsü yara izi, bacakları yara izi. Ama suratına dokunmuş, suratta böyle sarkmış, çirkinleşmiş. Şimdi zayıflarken deri altındaki cüruf, pislik birikintisi erimiyor. Erimediği için de deri incelirken onlar oradan çıkıntı yapıyor. Ne oluyor? Cilt bozuluyor. 30 yaşındaki bir bayan 90 yaşında bir bayan gibi oluyor, çirkinleşiyor. Her tarafından çıkıntılar ortaya çıkıyor.
O zaman hocam sadece zayıflamak mevzu değil, sağlıklı zayıflama önemli.
İşte burada zayıflarken iksir, diyet ve çayı birlikte kullandığında dokulardaki, derinin altındaki cüruf, pislik birikintisi de eridiğinden, yok olduğundan güzelleşerek zayıflar. Zayıflar ama güzelleşerek, yani çirkinleşerek değil. Bazıları zayıflıyor ama çirkinleşiyor. Böyle olduğu zaman kişi zayıflar ama güzelliğini yitirmeden daha da güzelleşerek zayıflar.
Kaybetmemek.
Hiçbir şey kaybetmez.
O zaman hızlı kilo vermek bu şartlarda mahsurlu değil.
Hızlı kilo vermek değil. Güzelleşerek zayıflamak, bu da curufu eritebilirsen. Çünkü derinin altında cüruf, pislik birikintileri var. Yağlar eridi diyelim, derinin altındaki o tabakalar, cüruf, çöplük birikintisi erimediği zaman deride girintili çıkıntılı yapı oluşur.
Yapı.
Çok çirkinleşir. Yani güzelleşeceğim derken, zayıflayıp diyet yapacağım derken tanınmaz hale gelebilir kişi.
Kilonun çok zararı var muhakkak ama en önemlisi kilolu olan insanlarda ciddi bir eklem ağrısı kendini gösteriyor.
Tabii.
Herhalde o da 30 kilo, 40 kilo fazlası olan bir insan bu kadar kiloyu sürekli taşıyordur değil mi hocam?
Tabii şimdi şöyle mesela diyelim ki boyu 1.70 olan kişinin 70 kilo olması ideal, normal, çok güzel. Hatta 65 kilo olması. Ama artık herkes kilolu olduğu için değerler değişti. Mesela boyu 1.70 olan kişi 80 kilo olsa bile normal karşılanır hale geldi. Ama diyelim ki boyu 1.70 olan bir kişi 100 kilo olursa ne olur? 1 kilon eklemlere basıncı 70 kilo. 1 kilo fazla olursa basıncı 70 kilo. 30 kilo fazla olursa bir kişi eklemlere basıncı tonu bulur.
Tona mı bulacak?
Bu da ton, her dakika, her saniye bu tonlarca yükü eklemler taşırsa ne olur? Kıkırdaklar yavaş yavaş yıpranır. Zamanla eklemler de yıpranır. Ve kemik erimesi, artroz, artrit, eklem iltihaplanmaları, kemik erimeleri, dokuda zayıflama başlar. Damarların iç yüzeyindeki yağlanma, daralma en büyük özelliği de erkeklerde cinsel yetersizliğe, yani iktidarsızlığa sebep olur. Zamanla hatta kısırlığa sebep olur. Kilolu insanların dikkat etmesi gerekir. Yani ileride problem olmaması için kilo almamaları tavsiye edilir.
Böyle aldıkları.
Çünkü aldıkları kiloyu da vermeleri gerekir. İyi olur.
Bu kemik erimesi deyince sizin ürettiğiniz ürünlerden buna dönük bir takviye önerebileceğiniz bir şey var mı?
Kemik erimesi, eklemlerde yıpranma, kemiklerin dokularının zayıflaması halinde iksir, tonik ve kemik çayı.
Veya eklemlerin yıpranması, kemik yapısının bozulması.
Özel bir çayımız var. Özel bir çay karışımı. Bunları kullandığında kemiklerin dokusu, yapısı tekrar güçlenir. Mesela bizim bir doktorumuz var. Annesine doktorları ameliyat olacak. Kalçada, kemiğinde yıpranma var. Tamamen erimiş. Protez takılacak demişler. Fakat yüksek tansiyon, kalp, bronşit, nefes darlığı bir sürü rahatsızlığı olduğu için yaş 68 ameliyat olursa belki masada kalacak korkusuyla ameliyat edemiyorlar. Biraz güçlensin, dinçleşsin, ondan sonra ameliyat edelim. Ama bir sürü hastalık tedavi olamıyor. İşte bizim dostumuz dedi ki ya ne yapılabilir? İksir, tonik, kemik çayı. 6 hafta bir deneyelim bakalım ne değişiyor dedik. 6 hafta içerisinde kemik yoğunluğundaki kalsiyum oranı %68 arttı. Kemik tekrar canlandı, dokular canlandı. Şaşırdılar bu sefer. Yani nasıl oluyor da bu kadar kemik bu kadar kısa sürede kendini yeniliyor.
Kendini yeniledi.
Kendini yenileyebilir.